Kolay gelsin abi. Ben gidiyorum o zaman. Sen yanıma gel o zaman. Gelirsin. Red Bull, kolay gelsin. <laughs> Az önce teyzenin birini eziyordum. Kamerayı açmamışım. Kamerayı açsaydım. Ya birden çıktı, görmedim ama durdum yani. Allah'tan bir şey olmadı. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yeni kask aldım. L S ikiyi kullanmayacağım. L S iki artçı kaskı yapacağım. Dün şey aldım. H J C aldım. E, aslında Nex alacaktım. Ama H J C aldım. Gökhan H J C miydi? Doğrula beni. H C C. H C C C S Hatay J-, Jandarma Ceyhan H J C. Ee, tamam. H C C aldım. Ee, aslında Next, al-, Next alacaktım. Next'ten vazgeçtim son anda. Bunu aldım. Gayet memnunum. Çok güzelmiş. Biraz yanak pedleri sıkıyor sadece. Ama çok iyi. Çok memnun kaldım ben. Artık bunu kullanacağım. GoPro'yu bağladım. Intercom'u bağladım. Mikrofonu da hallettim. Şu an görüntü nasıl bilmiyorum. Onu ayarlayacağım ama. Gökhan buradan sağa mı dönelim? Dönelim. Evet. Her şeyi bağladım. Şimdi bunda şeffaf vizör var. Bana koyu vizör lazım. Siyah vizör lazım ama ee, bunun vizörünü bulamadım. Bir tane buldum, o da bin yedi yüz elli beş lira. V I P Moto'da. <clears throat> Tabii ki alamayacağım. Almayacağım yani. Belki AliExpress yaparım ya da böyle kullanırım. Çünkü hep ee, koyu vizör kullandım ben bugüne kadar. Renkler hep koyu koyuydu. Şu an ilk defa şeffaf vizörle kullanıyorum. Şu an bayağı iyi. Öze- Oğlum çok iyiymiş. Ben akşamları hiç görmüyorum mesela. Tabii. Ka- siyah vizör çok karartıyor.
Üf. Aynen ha, uzağa da hallederim böylelikle. Aynen güzel olur. Bir de gözlükle denerim bunu ben. Şimdi biz gidiyoruz motorlarımızı yıkamaya. Ankara'da hava bayağı iyi. Şu an yirmi derece civarında. Şortlarlayız. O yüzden güzel havayı da bulduk. Dedik ki gidelim motorları yıkayalım. Bir temizlenelim. Sonra biraz turlarız muhtemelen. Neden? <laughs> Demeyeceğim bunu tabii. <laughs> İyi yandı. Gel abi gel. Niye korkuyorsun? <laughs> Yok oğlum.
Teyze yazıyor.
Ben hızlı değildim lan.
Daha demin teyze yazıyor.
<laughs> Hızlı değildim, yirmi ile gidiyordum.
Teyze var ya.
Aklımı aldı teyze. Çok korktum bir şey olacak diye teyze.
Ya teyze ne?
Bak amcada sorun var oğlum, hala geçememiş. Yani <laughs> te, teyze <laughs> çok korktum.
Teyzenin hakkı merak
Vallahi çok korktum vuracağım diye. Aynen, Allah korusun oğlum ya. Buna çok üzüldüm. <laughs> Oğlum bir şey yapmadım, vurmadım ki. Evet ama ben frene asıldım, durdum yani. <laughs> O zaman iki, iki yaşlıya vuruyordum. <laughs> Hadi. Hadi. Arabaya bak. Biliyorum lan. Ha oradan mı girelim? Oğlum oradan girmeyelim. Şey var. Kapan. Arabalar çıkıyor. Geç. Çıkmıyor. Geç abi geç. La geç geç sen geç. La ben buraya gireceğim abicim. <laughs> Abi. <laughs> Dur. Duramıyorum ha. Yine sıra var. Biz motorları yıkadık. Bir güzel. Çünkü Amasya'ya gittik. Uzunyol yaptık. Döndük, çamur içindeydi motorlar. Yıkayamamıştık. Bu boşta mı? Boşta.
Şimdi vallahi kara kara sular çıktı ya motordan. Şu an tertemiz oldu. Bir de siyah motor olunca şey çok belli ediyor. Kiri. Hava da güzeldi, yıkayalım dedik ama yarın sanırım hava yağmurlu ya. Yarın yağmur yağacak. Bugün yirmi derece ama yarın yağmurlu. Ankara'da yaşamak böyle bir şey. Yarın ne olacağını hiç bilmiyorsun. Sürekli hava durumuna bakıyorum ya. Yarın motorla çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım? Akşam geri döner miyim? Şimdi buradan da gidelim Eymir'e. Arkadaşlar, bugün de akşam ettik. Planlarım vardı. Bot-, e, Eymir'e gidecektim. Sonra Botaniğe gittim. Bir bira içtim. Stüdyoya geldim. Oturdum. Oyun oynadım. Şimdi gidiyorum. Ya kasktan gerçekten inanılmaz memnunum ya. İyi ki almışım bu kaskı. Çok beğendim. Hiç rüzgar sesi yok. Gerçekten güven veriyor. Yani L S iki de iyidir, evet. Yani uzun uzun kullanmadım gerçi ama yani ben bundan bayağı bir memnun kaldım. Bir de şimdi güneş vizerim yok. Normal şeffaf vizörüm var. Yani her yeri görüyorum ya. Ben koyu vizörle görmüyormuşum. Onu öğrendim bugün. Sanırım koyu vizöre geçmeyeceğim.
Bakacağız. Yani AliExpress'ten alacağım. AliExpress'ten aldığımda çok iyi çıkmayacak bence. Orijinal almam gerekiyor. bin yedi yüz elli beş lira onu vereceğime. Valla bence hiç gerek yok. Ben sevdim bunu. <laughs> Şöyle bir şey var. Ee, şimdi beldeki vizörüm aynalı, öbürü de aynalıydı. Yani dışarıdan beni hiçbir şekilde göremiyorlardı. Dururken kırmızı ışıkta vesaire insanları izliyordum böyle, kimse anlamıyordu ya da otobüstekileri. Bugün duraktaki <laughs> amcaya bakıyordum. O da beni gördü. Ben unuttum şeffaf vizörü. Öyle bakıyorum ben sağa sola kişilere. Lan dedim, millet beni görüyor. Yani üç dakika dolmuş durağında, pardon otobüs durağındaki insanları kestim. Sonra anladım insanların beni gördüğünü. Aynalı vizör de çok iyiydi. Kimse seni görmüyor. Sen görüyorsun sadece insanları. <laughs> O çok iyiydi. Şimdi buna alışmam lazım. <clears throat> Gece sürmeyi ben sevmiyordum vizörden dolayı. Çünkü gerçekten görmüyordum. Yani kocaman bir hoppa, karanlık vardı benim için. Şimdi görüyorum ya, inanılmaz zevkli geliyor bana gece kullanmak. Çok güzel. Öbüründe geriliyordum. Canım oradan dönülmüyor ki. Aman çıkma lan. Bir kere benim burada bir lastiğim patladı. Tam göbekte. Biri çivi atmış. Çat diye girdi çivi. Motoru burada bırakmak zorunda kalmıştım. <clears throat> Hava gerçekten güzel. Yani yaz gibi şu an. Biraz esiyor bir ince. De o kadar olsun artık. Yani Ankara'da Ağustos akşamında da esiyor. O yüzden beni rahatsız eden bir durum yok şu an. Montun da rüzgarlığını kapatınca bayağı kesiyor. Ee, sen oradan mı döneceksin? Döneceğim mi? Yok. Ben de buradan giremem. Girerim. Belki. Hop hop. Pinlock söyledim. Pinlock alacağım. Ee, aldım. Yarın gelecek.
Bel kaska şey olmuyordu. Ee, pinlock olmuyordu çünkü vizörü bubble, yani balon şeklinde olduğu için almıştım ben. Yapamadım, olmuyor yani, o kavisi tutmuyor tam. O yüzden hayatımda hiç pinlock kullanamamıştım. Şimdi aldım, buna takacağım. Bakalım, çünkü ee, durduğun yerde konuşunca bu yapıyor. Şimdi onu önleyeceğiz. Bakalım nasılmış pinlock. <coughs> Intercom da tam uydu. Belde intercomu e, şey yapamamıştım. E, <coughs> pardon. Entegre edememiştim. Çünkü e, intercom'un kulaklıklarının, yani belin olduğu yere taktığımız zaman çok kafamı acıtıyordu. Çok baskı yapıyordu. Bunda öyle bir problemim de yok. Sadece çenem biraz şey zorluyor beni. Çene pedinin dar olması. Onun dışında bir problemim yok. Kaskımı buldum ya sonunda. Tam bir fiyat performans ürünü. Aslında üç bin beş yüz liraydı. Şöyle yani Nex alacaktım dört altı yüze. Dedim ki Nex'i almayayım. Bunu alayım. Bu da ee, internette üç bin beş yüz, aldığım yerde iki sekiz yüzdü. Dedim ki ben bunu iki buçuğa alırım. Bir tane kalmıştı zaten small beden. O da artık gidip gelip sürekli arkadaş olduğumuz biri. Ne yapıyorsun? Tamam dedi, iki bin beş yüze vereyim sana dedi. Mis. Tertemiz hallettim. Şimdi ben bir yemek yiyeceğim. Hoppa. Ondan sonra evime geçer. Bir güzel yatarım. Hoppa, buradan girelim. Tık tık. Buraya koysam sorun olmaz. Motorda yıkadım ya. Mis gibi oldu. Şu an her şey çok iyi benim için. Bir de karnımı doyurursam her şey daha da iyi olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.